Son dönemde popüler bir şey biliyorsunuz, özellikle butik otel açmak. Tabii güzel, şöyle güzel. Tarihi yapılar Urfa evleri ve bunları boş bıraktığımız zaman yıkılıyorlar, zarar görüyorlar ama birisi bunu hayata geçirdiği zaman, faaliyete geçirdiği zaman bir yerde aslında koruma dengesini, sürdürülebilirliğini de arttırmış oluyoruz. Bizim aslında şu an temel problemimiz, evet konuk evleri açılsın, butik oteller açılsın ama bizim yıldızlı yapılara ihtiyacımız var. İşte yeni bu sene biliyorsunuz açılan bir yıldızlı otelimiz daha var ki Urfa'nın şehrini bile değiştirdi. Birçok insanın aslında gidip işte spor olarak gidebilecekleri ya da yemek yiyebilecekleri, bir kahve içebilecekleri bir alan oluştu. Bizim için de iyi bir şey oldu, ambiyans oluştu. Farklı illa 5 yıldızlı otel demiyorum ama 3-4 yıldızlı, özellikle kültür turistleri için 5 yıldız çok zorunlu bir ihtiyaç değil. 3 yıldız, 4 yıldız statüsünde konsept otellere ihtiyacı var Urfa'nın. Yani çünkü bu böyle devam etmeyecek. Taştepeler projesi dünyaya açılıyoruz. Daha fazla turist gelecek. Yani biz şuradan 2-3 yıl sonra çok farklı bir turizm konuşacağız Şanlıurfa için. O yüzden altyapısını hazırlamak anlamında da otellere, hani günü kurtarmak anlamında değil. Çünkü butik otellere biz grup sokamıyoruz. Çünkü 3 odası, 4 odası, en fazla 8-10 odası var. Bir grubu sokabilmemiz için en azından 15 odanın olması gerekiyor. O yüzden de bize konsept oteller daha uygun gruplar için. Münferit misafirler için butik otel evet uygun. Ama biraz daha artması gerekiyor. Yani bölgeye baktığınız zaman Antep ve Diyarbakır'da mesela o sayı daha fazladır. Orada sanayinin olmasından da kaynaklı aynı zamanda. Burada da yatırımcıların desteklenmesi gerekiyor bu konuda.